Saygıdeğer katılımcılar, burada size sadece yeni bir etabın değil, aynı zamanda yeni bir konseptinin, premium konseptinin de tanıtımını yapmak istiyoruz. Batışehir Premium konseptini geliştirirken İstanbul'da yaşayan ve İstanbul'da ticareti olan, bir bağı olan İstanbul'a gelen hızlı akan bu şehirde çevresel etkenlerden dolayı malumunuz trafik, ulaşım vesaire gibi her gün farklı zorluklarla karşılaşan İstanbul sakinlerine farklı bir konsept düşündük. Ve nasıl yaşam standartlarını arttırabiliriz onların çalışmasını yaptık. Bu noktada ilk olarak yaşadığımız konutlarımız, daha sonra ofislerimiz, daha sonra alışveriş alanları, okul, otel vesaire gibi sosyal imkanlar gibi alanlarla ilgili yüksek kalitede hem de yeni başınızda olacak şekilde bir planlama yaptık Batışehir projesinde. Batışehir Premium projemiz, Batışehir Premium, rezidans, ofis, otel ve alışveriş meydanından oluşan bir proje. Batışehir Premium rezidanslarında stüdyodan 1+1, 2+1 ve dubleks dairelere oluşan toplam 407 nitelikli rezidans dairesi inşa edeceğiz. Bu dairelerimiz 35 metrekare ile 112 metrekare arasında değişecek. Premium rezidans konutlarımız lansmana özel çevre fiyatlarına, çevredeki oluşmuş olan fiyatlara göre %15 kadar altında olacak şekilde oluşturduk ve 147.000 TL'den başlıyor. Aynı zamanda konut kredisi kullanacak tüketicilerle ilgili anlaşmalı olduğumuz bankalarda 0,88 aylık 0,88 oranlardan başlayan oranlarla da kredi kullandırma imkanına sahip olacağız. Premium daireleri tasarlarken iç dekorasyonda tavandan zemine, banyodan mutfağa kadar ince bir zevkle ve son derece kaliteli malzemeler kullanarak tasarlanacak. Premium rezidans 24 saat resepsiyon hizmetinden faydalanabilen, özel bir konsiyerj hizmeti faydalanacak, rezidans sakinlerine özel lunch alanı olacak. Binanızdan çıktığınızda hemen ulaşabileceğiniz geniş bir meydanda restoran, kafe ve alışveriş alanına ulaşabileceksiniz. Her daireye ait tahsisli kapalı otoparkları, balkon isteyen müşterilerimiz için balkonlu daireleri, yüksek katlarda balkonlardan eşsiz Türk İstanbul manzarasını görebileceğiniz dairelerimiz olacak. Premium Rezidans'ta bir önemli ayrıcalık da toplam 7 asansörle yüksek katlı binalarda tüketicinin her zaman şikayet sebebi olan asansörleri bekleme, gecikme sıkıntısı da ortadan kalkmış olacak. Sadece rezidans sahipleri ve misafirlerine özel olarak tasarlanan hobi, parti ve sinema odaları premium rezidans sahipleri de keyifle yaşam bulacak. Ayrıca maç izleme odaları da yine premium rezidansın bir başka alternatifi olacak. Bunun yanı sıra yine sağlıklı yaşamak isteyenler için 24 saat açık fitness ve kapalı yüzme havuzu hizmetini de rezidans sahipleri sahiplenecek. Yine rezidansımızın yanı sıra premium konsepti içinde iki ayrı blokta A sınıfı ofisler planladık.
Premium konsepti içindeki ofislerde yeni anlam kazandıran Batışehir Premium ofisleri ileri teknoloji ve konforu içinde barındıran farklı ihtiyaçlara göre tasarlanmış ofisler olacak. Hemen yanı başında bulunan rezidansı, oteli ve alışveriş alanları ve ofisler birbirleriyle bir sinerji oluşturarak gelecekte Avrupa yakasında bu bölgenin ticaretinin de merkezi olmasını öngörüyoruz. Ofis bloklarında kurumsal büyük firmalara yönelik 250 ila 765 metrekarelik büyük ofisler bulunmasıyla beraber diğer taraftan da orta ölçekli KOBİ'lere yönelik 77 ila 133 metrekarelik ofisler de bulunacak. Ve bu ofislerde de fiyatlarımız 276.000 TL'den başlayan fiyatlarla olacak. Malumunuz Batışehir lokasyonuyla çok önemli bir noktada. İş dünyasının tüm beklentilerine cevap verecek, bugün günümüz hızlı hayatında ulaşım en önemli nokta olması sebebiyle Atatürk Havalimanı'na 12 kilometre, Maslak'a 20, Taksim'e 19 ve Bakırköy'e 16 gibi, yani Avrupa yakasının aslında tam merkezi kesişim noktası olacağı öngörülen bir noktada Batışehir Premium gerçekleşiyor. Batışehir içinde barındırdığı 7 ayrı fonksiyonu ile kendine yetebilen ender projelerden biri. Bu fonksiyondan ayrıca bununla ilgili ilk kez sizinle bir şey daha paylaşmak istiyoruz ki premium konsepti. Bu konsepte önümüzdeki günlerde oluşturacağımız ve Batışehir projesindeki askeri kalite standardımızı ortaya koyuyor. Sizlere tekrar buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum.